Susamam dediğiniz ne var?
Susamam dediğiniz.
Susamam dediğiniz ne var?
<laughs> Ne var?
Pek aklıma bir şey gelmiyor şu an ama.
Hiçbir şey gelmedi aklıma.
Çok düşün.
Osmanlı tokadı.
Susamam dediğim.
Susamam dediğiniz ne var?
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
I only speak English.
Oo, İngilizce. Susamam dediğiniz ne var?
Yalan, tahammül. Bunları susamam kesinlikle. Başka da düşüneceğim bir şey yok yani şu anda aklıma gelenler bunlar.
Susamam dediğim adaletsizlik.
Adaletsizlik. Adaletsizliğe karşı susamıyoruz. Siz?
Haksızlık.
Haksızlığa karşı susamıyoruz. Siz?
Kesinlikle haksızlık.
Haksızlık. Başka?
En başta haksızlık geliyor. Kesinlikle susmam yani.
Yaşadık.
Ne oldu?
Ne mi oldu? Ceza kesildi arkadaşlarımıza. <laughs> Nasıl?
Nasıl?
Mesela arabadan indik ve o esnada da maske yoktu arkadaşların yüzünde. Buna rağmen arkadaşlara ceza kesildi anında. Yani Takmıyor mesela şu anda dikkat ederseniz ama denk gelince direkt bahaneyle ceza kesiliyor.
Ne yaptınız? Siz ne yaptınız?
Biz ne yaptık? Yani <laughs> devletin polisinde bir şey denilmez diye fazla bir şey demedik ama gene de ne desek de dinlemediler.
<laughs> Ne var? Susamam, haksızlığa karşısında susamam yani ben. Yani mesela bana bir ihanet olduğunda aşk konusunda falan susamam. Veya normal bir arkadaşımdan veya eşimden, dostumdan gördüğüm yanlışa susmam yani.
Susamayız. Siz?
Her şeye susuyorum ben.
Susuyorum neden?
Suskun kadınlardan ben.
Aklıma bir şey gelmiyor şu an ama.
Ben bu konuda asla susamam.
Haksızlığa gelemem mesela. Yani haksızlık yapıldığı zaman o konuda hiç susamam.
Sokak hayvanlarına yapılan eziyet durumunda asla susamam. Haklarını ararım. Susmuyoruz asla. Anında cevaplarını veririm. Hadlerini bildiririm. Öyle söyleyeyim. <laughs>
Teşekkürler. Sizin susamam dediğiniz ne var?
Hi. I only speak English. <laughs>
Oo, İngilizce. Tercüme alsak. Evet.
Doesn't matter.
Does it better.
I would speak out when I see someone is cruel to women, children and animals. Then I would speak out.
Ben de diyor birilerinin kadınlara, çocuklara ve hayvanlara eziyet ettiğini görürsem asla susamam diyor. Ben de cevabımı veririm diyor.
Beş kardeş veririz beş kardeşi. <laughs> Bir daha söyleyelim beş kardeş.
Ha? Osmanlı tokadı.
Osmanlı tokadı. Tamam. <laughs> Teşekkür.
Yani müzisyenlerin önünü açsınlar diyeyim yani. Ona susamıyorum.
Bu konuda susamıyoruz artık. Dayanamıyoruz artık.
Aynen öyle.
Bitti dayanma gücümüz.
Aynen öyle. Yani müzisyenlerin önünü açsınlar artık. Türkiye'de müzik biraz daha değer görmesi gerekiyor.
Teşekkür ederiz sizin.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.